Yerlerinize uygun adım.
El Fatiha. En güzel işleri hanginiz yapacak? İmtihan olsun diye sizi yaratan Allah. Ya Rabbi, sana hamdü senalar olsun. Böyle bir mübarek mecliste, böyle bir mübarek ortamda bizi bulundurdun. Sana sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Muhterem Hazirun, onun bulunduğu durum ve gideceği yer hepimizce malumdur. Ama adet yerini bulacak ya, beraberce helallik dileyeceğiz inşallah. Kendisini hali hayatında, kemali sıhhatindeyken Allah'a kul, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet, Kur'an'ı kendisine kitap bilmiş, Kabe-i Muazzama'yı kıble tayin etmiş, müminlerle kardeş olan vatanı, milleti ve devleti uğruna, dini uğruna fedai can etmiş, mümin, muvahhid bir fert olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Lütfen öyle bir şehadet istiyorum ki melekler birinci kat semadan şahitliğinize eşitlik etsinler. Lütfen şahitlik eder misiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Aziz şehidim, bu milletin sana hakları helaldir. Kanınla bu devletin ve milletin ayakta durması için üzerimizde hakkın var. Sen de bize hakkını helal edesin. Sen de bize hakkını helal edesin. Sen de bize hakkını helal edesin. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir yol aç.